Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Bir köy evi turumuza daha hoş geldiniz. Burası arkadaşlar amcamın evi. Bakalım arkadaşlar birlikte. Arkadaşlar mükemmel bir tavuk kümesimiz var. Paletlerden ve tellerden inşa edilmiş. Yakından inceleyelim arkadaşlar, bakalım hep beraber. Arkadaşlar ince uzun çok güzel bir kümes. Genelde palet tahtalarından yapılmış, kullanılmış. Arkadaşlar sizler için de bir fikir olur. Ne bileyim, bir tavuk kümesi yapmak isteyen içinizden biri olursa gayet güzel bir örnek arkadaşlar. İnce uzun, temizlemesi kolay. Tavuklar arkadaşlar gece şu kapısı kapalı olan yerde duruyorlar. Yumurtalarını oradan alıyorlar. Oradan aşağı doğru meyilli. Görmüş olduğunuz gibi tünekleri var. Tüneklerin üstüne duruyorlar. O sondaki kulübede arkadaşlar gurk tavuklar için sanırım. Ortada bir kapısı var yine tekrar. Arkadaşlar misafir de geldi yukarıda. Kaçtı. Bu şekilde. Şöyle içten de bakın kümesin nasıl yapıldığına. Başarılı arkadaşlar. Çok güzel bir tavuk kümesi. Suluklar.
Arkadaşlar organik köy hayatı. Şöyle bahçenin devamını gezelim hep beraber. Şeftali ağacımız, ceviz ağacımız, asma. Arkadaşlar köy hayatı harika bir şey. Acı biberler. Amcamın garajı. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu tip videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.